Vatanları 75 yıldır işgal altında. Son bir yıldır insanlık tarihinin en büyük soykırımlarından birini yaşıyorlar. Katliamın birinci yılında her gün olduğu gibi bugün de kalbimiz Gazze'de atıyor. Alişan soruyor, Doktor Erkan Aydın, Filistin topraklarının Müslümanlar için önemini, kadın, bebek, çocuk, binlerce masumun dünyaya verdiği insanlık dersini anlatıyor.
Kul huvallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Kufuven ahad. Kufuven ahad.
Şimdi TRT 1'de.
Burası Kudüs. Akıp giden bulutlar gibi tevhid mücadelesinin canlı şahidi. Tarih boyunca ismi değişen ama kutsallığı değişmeyen şehir. Farklı inançları tek bir kaya etrafında buluşturan, hikayesi insanoğlunun dünya serüvenine denk şehir. Bazen rüzgarıyla fısıldar kulaklara, bazen taşlarıyla anlatır gelip geçenleri. Kimler gelip geçmedi ki? Hazreti Adem'e selam, Hazreti Musa'ya selam, Hazreti Davud'a, Hazreti Süleyman'a selam, Hazreti Zekeriya'ya, Hazreti Yahya'ya selam, Hazreti Meryem'e, Hazreti İsa'ya selam, Halilullah'a, Habibullah'a selam, aleyhimussalatu vesselam. Hazreti Ömer'e, Sultan Selahaddin'e, Yavuz Sultan Selim'e selam. Kubbetü Sahra'nın üstündeki alem ile Kudüs'e olan aşkını ve himayesini dünyaya ilan eden, Kudüs'ü kol saati gibi taşıyan, kandilinde yağ olmaya hazır, Türkiye'ye selam.
Beytullah'tan Beytül Makdis'e mabetlerin, Halilullah'tan Habibullah'a dede torun peygamberlerin, tahiyyattan Amener Rasuliye dualarla vahyin, Emevilerden Osmanlı'ya İslam tarihinin ve kültürünün şahididir Kudüs. Sadece miracın konağı değil, aynı zamanda ümmetin miracının da sembolü ve tevhid mücadelesinin tanığıdır Kudüs. Mescid-i Aksa ne büyük sırlar taşır o. Bu sırra vakıf olanlar onun şahitliğinde gözyaşlarıyla huşu içinde secdeye varırlar. Ümmetin gözyaşı, gönül yarasıdır Kudüs. Kahramanlarına ve hizmetkarlarına onur bahşeden bu şehir her gün bu sırrını fısıldar kulaklara. Şimdi kulak kabartma zamanı miracın konağına, işgalle, acıyla, sabırla sınanan bu kutsal beldeye. Dinleyin Kudüs'ü, Kudüs'ü dinleyin. Arz dile geliyor her gün. Onun söyleyecek çok sözü var.
Evet efendim, günaydınlar diyoruz TRT1 ekranlarından. Alişan'la Hayata Gülümse programından herkese hayırlı, sağlıklı, huzurlu bir sabah diliyoruz. 7 Ekim 2024 Pazartesi. Bugün Doktor Erkan Aydın konuğumuz, Erkan Hocam konuğumuz. Kudüs'ü en iyi bilen, Kudüs'e belki yüzlerce kez giden, orada Miraç gecesi dualar ettiren, dua eden, namaz kıldıran ve o bölgeye çok hakim biri Erkan Hocam. Neden aldık Erkan Hocam'ı? Çünkü hepinizin bildiği üzere 75 yıldır orada devam eden bir zulüm var. Ama 7 Ekim 2023 tarihinde artık bütün dünyanın gözü önünde bir vahşet yaşanıyor bir yıldır. Yaklaşık 50-60 bine yakın sivil öldü orada ve bunların çoğunluğu da kadın ve çocuklar ve yaşlılar. Masum insanlar öldü. Ve bütün dünya gözlerini aslında kapatmamış, aslında izliyorlar ama kulaklarını kapatmış durumdalar. Ağızlarını kapatmış durumdalar. Ellerini ayaklarını bağlamış durumdalar. Hiç kimsenin bir iki kınama mesajı dışında ve ülkemiz dışında birkaç tane ülke dışında hiç kimsenin sesini çıkartmadığı bir insanlık dramı yaşanıyor. Biz de bugün hem o dramı hem de Kudüs'ün bizim için, Müslümanlar için, Türkiye için, aslında bütün insanlık için önemini Erkan Hocam'la konuşacağız.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aslında konuya geçmeden önce hocam, bu şiddet sarmalı.
Hı hı.
Ya beni üzen şey şu, bu şiddete bütün insanlığın göz yumması ve bütün dünyada yaşanan özellikle bir şiddet sarmalı.
Hı hı.
Hani bu hafta sonu hiç hoş olaylar yaşamadık Türkiye'mizde de. İki tane genç kızımız vahşice katledildi.
Hı hı.
Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun.
Amin.
Yani şiddeti sanki normalleştirme şeyi var gibi. Hani orada her saniye, her dakika onlarca insan ölüyor. Hiç kimse sesini çıkarmıyor. Ülkemizde yaşananlar ve insanlık başka bir yere gidiyor galiba. Bir şey oluyor hocam bize ya.
Evet. Ben de izleyicilerimize selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Sizin stüdyoda bulunanların, bütün izleyicilerimizin hayırlı, bereketli haftalar diliyorum.
Amin, Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah bu yeni haftada hayır kapılarını açsın hepimiz için, bütün insanlık için.
Amin.
Evet, senin de söylediğin gibi artık uzun süreden beri devam eden bir zulmün bir soykırıma dönüşmesi dolayısıyla bu bir 7 Ekim bir anma değil ama en azından alışmadığımızı, unutmadığımızı, meselenin ne olduğunu yeniden hatırlamak için önemli bir şey.
Dönüşmez.
Öncelikle ben bu güzide kurumumuzu, TRT ve sizleri tebrik ediyorum.
Allah razı olsun.
Yani bunu es geçmediğiniz için, meselenin ne olduğunu yeniden gündeme taşımak istediğiniz için program öncesinde de biraz konuştuk. Bu şiddet sarmalının dünyanın her tarafında yükseldiğini ama tabii senin de çok üzgündün. Son günlerde yaşanan aslında ara ara böyle gündeme geldiğinde konuştuğumuz mesele, birkaç kelam etmek isterim ben de müsaadeniz olursa oradan geçelim inşallah Filistin'e, Gazze'ye, Kudüs'e de. İnsan insana iyi gelmelidir. Derler ki İslam bir ağaca benzetildiğinde kökleri iman, dalları ibadet, meyvesi ahlaktır. Aslında insanların birbirine ihtiyacı olan temel şey ahlak. Bu sadece davranışların güzelliği değil. Ahlakı besleyen temel damarlar, vicdan, merhamet, adalet duygusu. Düğünlere gidiyoruz. İşte evvelki hafta beraber de bir düğündeydik. İnsanlar evlenirken herkese bunu ilan ediyorlar, eğleniyorlar, güzel. Ama başlamayı becerdiğimiz gibi yeri geldiğinde güzel bitirmeyi de becermek gerekir. Bu ticari ortaklıklarda da böyle, evlilik hayatında da böyle. Hiç kimse evlendiği zaman boşanmayı düşünmez, istemez de zaten. Ama bazen Allah'ın koyduğu sınırları ve insanların birbirleriyle olan sınırlarını koruyamayacağı bir duruma geldiği zaman ayrılmaları da tabii. Dolayısıyla hukuken de bu mümkün.
İnsanlar evlenirken nikah sözleşmesi yapıyorlar. Birbirlerini mülk edinmiyorlar. Birbirlerine saygı duyuyorlar. Sevgi bağıyla bağlanıyorlar.
Sahipleri olmuyorlar.
Kimse kimsenin sahibi olmuyor. Dolayısıyla böyle sanki insanlar birbirinin malı mülküymüş gibi bir ayrılma söz konusu olduğunda bunu şiddete dönüştürmek, hele de bunu çocukları etkileyecek bir şekilde onların yanı başında, bunlar asla kabul edilemez, tasvip edilemez şeyler. Buradan ailelere söyleyeceğimiz, çocuklarımıza sahip çıkalım. Gelişimlerini takip edelim. Anlam dünyalarında ne var bakalım. İzlediklerine, okuduklarına sohbet edelim, yemek yiyelim. Biz başka ülkelerde, başka coğrafyadaki şiddeti kınarken içten içe kıvılcım olarak bizi yakan bu olaylar da tekrar etmesin. Bir şey daha söyleyeyim. Evet, biz burada bugün içimiz yandığı için bunu söyleyerek başlıyoruz. Ama kadına, çocuğa şiddet nerede olursa olsun, nasıl olursa olsun, hangi sebeple olursa olsun lanetliyoruz ve lanetlemeliyiz. Onun için ülkemizde de burada var olan bu kadın cinayetlerine tepki gösteren kadınlarımızın da keşke yanına bir pankart da 11 bin çocuğun, işte şu kadar kadının katledildiği Gazze ile ilgili de bir ne diyeyim, bir yazı koymaları. Ya bu Yemen'de öldürüldüğünde de kadın, Türkiye'de öldürüldüğünde de kadın, çocuk, hiçbir yerde kadın, çoluk, çocuk öldürülmesin ve bu cinayetlere ses çıkarılmamazlık edilmesin.
Amin.
Şimdi bugün istersen hani şöyle bir yol izleyelim. Zaten siyaset programları bir yıldan beri her akşam haber kanalları vesaire siyaseten konuşuyorlar. Her gün yeni gelişmeler oluyor. Artık bir yeri bombalamak böyle sıradan bir gündelik haber gibi, bir film izler gibi izleniyor.
Maalesef. Maalesef. Maalesef.
Artık böyle çocukları, kadınları, masum insanları sayıyla ifade etmek ne kadar insanın içini acıtıyor değil mi? Hepimizin evlatları var, eşi var, çoluğu çocuğu var. Ya sabahleyin okula gönderirken değil mi kıyamıyoruz çocuklarımızı. Allah bağışlasın. Yani sen de çocuklarına çok düşkünsün.
Allah razı olsun.
Herkes öyle. Ya biz 2 tane, 3 tane çocukla ilgili bu kadar hassasız.
Herkesin çocuğunu baş.
Düşününüz ki bombaların altında babasını kaybetmiş, bütün vücudunun parçaları, organları paramparça olmuş, yiyecek bir lokma ekmeği kalmamış, suyu kalmamış. 11 bin, bu kolay değil mi? Bu bir 11 bin aile, bu rakam değil sadece.
792 tane ailenin tamamı yok olmuş. Dolayısıyla böyle bir zaman diliminde, bir çağda yaşarken sanki bunlar bizim çağımızda olmuyormuş, bizi ilgilendirmezmiş gibi davranmak insan olarak bize yakışmaz her şeyden öte. Dolayısıyla bugün hem bunları hatırlayalım ama bir yandan da aslında mesele neydi? Tamam, siyaseten, stratejik, savaşlar, ülkelerin planları vesaire, bu bizim dışımızda.
Aynen.
Bu bir sabah programı. İzleyicilerimiz de biz de yeniden hatırlayalım. Ya burada niye böyle bir şey oldu? Kudüs bizim için neden önemli? Oradaki Mescid-i Aksa nedir? Mesela Gazze'de 7 Ekim'de başlayan savaşın sloganı neydi? İsmi Aksa Tufanı. Çünkü oradaki insanların derdi daha rahat bir yaşam, daha konforlu bir yaşam değildi. Onlar da Mescid-i Aksa'nın özgürlüğünü kendi özgürlüklerinin bir yolu, bir işareti, bir sembolü gördükleri için böyle bir isim vermişlerdi.
Çünkü hocam istedikleri zaman orada ibadet edemiyorlar.
Tabii.
İstedikleri zaman namaz kılamıyorlar. İstedikleri zaman oraya gidemiyorlar.
Tabii.
Onlar ne zaman isterse. Böyle.
1948'den sonra doğan hiçbir Filistinli belli bir yaş uygulamaları var. İşte 45 yaşından küçük kadınlar, 55 yaşından küçük erkekler Mescid-i Aksa'yı görmediler.
Giremiyordu değil mi hocam?
Orada namaz da kılmadılar. Ama orada bir hayatta kalma mücadelesi her şeyden önce bir hayatta kalacak. Burada en başta şunu söyleyelim hocam. Devlet, vatan ve millet hocam. En kıymetli şey.
Ne kadar önemli işte.
Yani bir devletiniz, bir vatanınız, üzerinde özgürlüğün sembolü bir bayrağınız yoksa hangi görüşte olduğunuzun, ne kadar malınızın olduğunun hiçbir anlamı yok. Depremi hatırlayalım. Allah orada bütün ölenlerimize rahmet eylesin. Milyarder insanlar sabahleyin paraları var ama su alamadılar. Su bulamadılar, edemediler değil mi? Yani devletiniz yoksa, vatanınız yoksa, özgürlüğünüz yoksa, bayrağınız yoksa, cebinizdeki pasaportun bir kıymeti yoksa siz ne evinizde uyuyabilirsiniz, ne paranızın tadını görebilirsiniz, yani ne de sizin ideolojinizin, görüşünüzün bir anlamı olur.
Bir değeri kalmaz. İşte annesiz babasız büyür çocuklar ama vatansız, bayraksız.
Kesinlikle.
Maalesef büyümez. O yüzden Allah gerçekten hele ki şu dört tarafı düşmanlarla çevrili ülkemizi hem Allah koruyor, hem büyüklerimizin sayesinde, onların politikaları sayesinde, hem askerimizin gücü sayesinde, güvenlik güçlerimizin gücü sayesinde şükür ki daha bulaşan olmadı.
Hı hı.
Ha, bulaşan olursa en yüksek dereceden cevabı alır. O ayrı bir şey. Ama o yüzden gençlerimize özellikle söylememiz gereken çok şey var.
Alişan.
Ki onlar zaten ben hocam ben çok eminim ondan.
Hı hı.
Bunu en son depremde de gördük. Bunu 15 Temmuz'da da gördük sokaklara çıkanları.
Hı hı.
O yüzden onlar Belki böyle bu olaylardan biraz böyle şey gibi görünüyorlar. Hani daha böyle başka şeyler peşinde gibi görünüyorlar ama gerçekten buna ben %99.9 eminim. Mevzu vatan olunca, mevzu bayrak olunca onlar da her şeyi bir kenara bırakıp bu ülke için herkes her şeyini verir diye düşünüyorum.
Kesinlikle, ama iş o güne gelmesin.
Şükürler olsun öyle bir...
Şimdi bazı insanlar ya bu bizim hani az önce senin de söylediğin gibi ya çok yakınımızda cereyan eden bir olay. Yani Suriye bize sınır, Lübnan 250 kilometre.
Evet, çok yakınımızda hocam, çok yakın.
Yani o atılan bombanın sesini bile duyabilir insanlar.
Geçen gün Cumhurbaşkanımızın konuşmasında işte değindiği konu.
Tabii. Bazı insanlar bunu hikaye olarak sanıyor. Hani Sayın Cumhurbaşkanımız da hatırlatıyor ya, bak yani bu sonuçta bizi fiziki olarak da etkileyebilecek olan bir şey. Biz benzer olayı 100 sene önce yaşadık.
Aynen.
Emperyalistler aynen bugün olduğu gibi ülkemizin dört bir tarafını sarmışlardı. En doğusundan, batısından, kuzeyinden, güneyine, öyle değil mi?
Her yere.
Yani biz bunu yaşadık.
Hala da var hocam. Herkesin gözü bu topraklarda maalesef.
Tabii yani Kurtuluş Savaşı'nı veren bütün ecdadımıza, devlet büyüklerimize Allah rahmet eylesin.
Amin.
Yani biz bunu çok yakın zamanda yaşamış olan bir milletiz. Onun için daha güçlü olmak, bir beraber olmak zorundayız.
Aynen.
Her şeyden öte.
Hocam.
Yani bizim bugün bu konuları yeniden konuşuyor olmamızın sebebi aslında yeniden bunları hatırlamak ve hatırlatmak.
Tabii. Farkındalığı arttırmak inşallah.
Evet.
Konuşmaya devam edeceğiz. Hocamla dediğim gibi o bölgeyi en iyi bilen insanlardan bir tanesi hocam. Çünkü ben hiç gitmedim oraya. Allah kısmet etmedi orada bir namaz kılmaya ama siz daha geçtiğimiz yıl oraya Miraç gecesi gittiniz orada.
Biraz önce evet.
Ve orada çok güzel görüntüler var. Hocamın çektiği o özel görüntüler, onları az sonra ekranınıza getireceğiz. Hocam önce bir ekibimiz bir sokağa çıktı.
Hı hı. Tamam.